Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Ben Prime League oynayacaktım. Az önce maç yaptığım için arkadaşlar maç devam ediyor yazıyor. Maçtan da çekilemiyorum. Onun için arkadaşlar La Liga'da oynuyorum. Çeyrek yarı final. İşte arkadaşlar böyle oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bölüm bölüm olabilir ya da bölüm olmaz. Bu bölümden sonra ben yarı finali yaparım çoktan. Yani hepsini bir günde yaparım ya. Messi. Draft King'i benim arkadaşlar Barça. Ama Messi. Zor olabilir. Ve Stormer. Gerisi çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Bizim Mbappe 4 kupası var. Yok pardon, onlarda Mbappe varmış ya. Bakın Mbappe. Bizde de Mbappe var lan. Ay pardon, Real Madrid değiliz ki biz ya. Şaşırıp duruyorum. Başladı arkadaşlar. Oğlum ya. Çok kasıyor arkadaşlar. Konuşma sesleri duyuyor musunuz? Bağırma değil. Hemen topa vur, topa vur. Kendimi Real Madrid sanıp duruyorum. Hop. Lewandowski. Ah be. Gol. Kim attı? Lewandowski. Lewandowski, Lewandowski, Petro. Petri. Bu arkadaşlar FIFA. Yanlış anlamayın, FIFA bu. Yok başka oyun da. Bizi kandırma.
Baba ay çok iyi yaptım. Yamal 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 Yamal. Vursana lan. Şut çekme, şut çekme. Yamal Yamal Yamal. Uy, kim attı lan? Lewandowski. Lewandowski. Arkadaşlar. Karşıdaki takım arkadaşlar bot galiba. Ama güzel oynuyor. Ben bugün sabah ara bir maç yaptım. Teke tek. Prime League'de adam bir oynuyor bana doğru. 2-1 yendi beni. Gerçek adamlar da çıkıyormuş. Petri, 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 Petri. Oy çok iyi vurmuşum lan. Kasmalar var arkadaşlar. Normal telefonda oynuyorum çünkü. PlayStation olsa var ya. Uf. Ben çıkmam. Beni mal etti ya. Ne yapıyor? Ya arkadaşlar gerçekten yere atmıyor mu? Penaltı değil mi? Ne? Nasıl penaltı ya? Arkadaşlar bu arada çok iyi benziyor karakterler. Gerçek futbolcular gibi. Gerçek hayattaki futbolcular. Bir tipleri var. 2-1 oldu neyse. Tamam. Baba ne yapıyor arkadaşlar görüyor musun? Ya ne varsa bizde de var lan. Ya ne var ne? Ha tamam biz konuşuyoruz lan. Ay çok iyi vurdum lan. Lewandowski çıktı galiba. Öyle bir lan gördüm. Lewandowski.
Evet. Baksana Lewandowski yok. Lewandowski varmış. Kim çıktı girdi o zaman? Mbappe. Mbappe gitti. Rodrigo'yu verme. Bak bak. Şuta basıyorum ben. Yamal ne yapıyorsun be oğlum? Yamal dönme dolap oldu galiba. Ya çok iyi vurdu bu arada. Falsoya bak arkadaşlar, çok iyi. Lan şu kim lan, görünmemiş çok. La Liga. Son 9 dakika. Yok. Ne 9 dakika lan? 13-14 dakika var. Bunun kalecisi Courtois. Ben Courtois'la Toni Kroos'u çok karıştırıyorum. Ne yapıyorsun lan kaleci? Bizim kaleci mal galiba. Ay çevirecektim ya. Ve bitti maç. Düdük çalacak ve bitti. Maç sonu Barça selamlaşıyor, selamlaşıyor Barça falan. Ve arkadaşlar videomuz tabii ki de buraya kadar değil, kısa oldu. Yarı final, çeyrek finalleri hepsini teker teker yapmayacağım. Teker teker yapacağım hadi ya. Şimdi arkadaşlar Prime League'de oynuyoruz. Prime League, Prime. Çıkak bundan. Prime League'e girek. Heh tamam. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Ve arkadaşlar yapıyoruz Prime League. Arkadaşlar şey olacağız bu arada. Manchester. Yok Manchester olmaz ki ya.
Kötü oldu. Onlara da yaşı aynı. Şey ben bunlar mıyım? Maviler mi? Yoksa yeşiller mi? Mici, manci. Tamam aynı aynı. Tamam geçelim. Manci. Tamam ben yeşillermiş. Top bana gelse var ya ne yapacağım? Heh, Messi. Ya vursana vur vur. Vurmuş gibi vurmuyor. Haaland. Hangi takım verse ben razıyım. Niye derseniz iki tane takım aynı. Gol yedik. Arkadaşlar şu 0-0 olan yere baktığınızda çok iyi oran. Oğlum bak. Bunlar beni mal ediyor ya. Bunlar beni mal ediyor arkadaşlar. Ben ta kalenin oraya dokunuyorum, nereye gidiyor? Bir yol yürüdüm. Elimizde. Bir şey bir şey. Oğlum, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like at da. At lan hayvan gibi atacağım. Oğlum bak. Ha, gol oldu şu. Şarkı falan koymayacağım.
Allah kötü mü? Tamam lan. Evet. Evet. Rafa Silva, Rafa Silva. Ne güzel de pas atıyor ya. Ya git ya oğlum, nasıl vuruyor direkt. Bekle, ben bakacağım ona. Böyle tabii ki de mal ediyor. İçerideymiş tam. Böyle tabii ki de mal ediyor. İçerideymiş tam. Arkadaşlar video bu kadar. Like atmayı unutmayın. Sonunda hata verdi, çıktı oyundan. Galiba öyleydi. Ya da benim elim çarptı, bilmiyorum. Bu videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı. Görüşürüz. PP bye. PP bye. Kanalımıza abone olun he. Abone olun. Like.